Sevgili izleyiciler, Almanya'da milyonluk soygunla gündeme gelen Yasemin G, Türkiye'deki kaçış hikayesini anlatacak televizyon belgeselinin yıldızı olacak. Almanya'nın son yıllardaki en dikkat çekici soygunlarından biri iki bin yirmi bir yılında gerçekleşti. Yasemin Gündoğan Bremen'da sekiz nokta iki milyon euro çaldı. Eyalet mahkemesinde altı yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Yasemin Gündoğan televizyon belgeselinde başrol olacak. Davanın altıncı duruşmasında ortaya çıkan şok edici gelişme, Yasemin Gündoğan bir televizyon belgeselinin başrol oyuncusu olacaktı. Avukatı da durumu doğruladı. Yeni işveren Leipzig merkezli bir yapım şirketi. Şirketin kreatif direktörü çekimlerin iki bin yirmi beş sonbaharına kadar süreceğini açıkladı. Ayrıca belgeselin uluslararası bir yayın platformu içinde hazırlandığını söyledi. Yasemin Gündoğan'ın soygunu gerçekleştirme yöntemi de dikkat çekici. Bremen'da çalıştığı para taşıma firması Lomis'te sekiz saatlik vardiyasında on yedi milyon euro saydı ve bu paranın neredeyse yarısını çalarak çöp görünümüyle gizledi. Paraları kaçış aracına yükledikten sonra da Türkiye'ye kaçtı. Kaçış sürecinde Yasemin Gündoğan'ı beş erkek ve bir kadın arkadaşı Türkiye'nin lüks otel ve villalarında sakladı. Ancak lüks koşulların yerini sade konaklamalar alınca Yasemin'in sabrı tükendi. Daha fazla pay istedim diyerek kendi milyonlarını bulmak için suç örgütleriyle işbirliği yaptığını itiraf etti. Ancak bu girişimi başarısız oldu. Yasemin bu yıl bahar ayında Almanya polisine teslim oldu. Kaçış sürecinde harcadığı miktarın sadece yirmi bin euro olduğu açıklandı. Yasemin Gündoğan'ın kaçış süreci çekilecek belgesel sayesinde izleyiciyle buluşacak. Çekimler bu kış Türkiye'nin Bodrum, İzmir gibi tatil noktalarında ve İstanbul'da yapılacak. Belgeselde sadece Yasemin değil tüm ailesi de kamera karşısına geçecek. Ailesinden anne, baba ve üç kardeşi, iki erkek kardeşi ve bir kız kardeşi var bu arada. Onlar da çekimlere katılacak. Schumacher aile üyelerinin ücretsiz ve gönüllü olarak Yasemin'i desteklemek için bu projeye dahil olduklarını belirtti. Bu da ilginç bir film olacak gibi, yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.